Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz Minecraft'ta. Arkadaşlar şöyle e, garip... Aha! Arkadaşlar ben yatağımı kaybettim ne yazık ki. Bu arada şunu bulmak var ya imkansız. Şu altın bloğunu alalım bari. Allah! Lütfen yapma. Heh. Bak burada ölürsem var ya kafayı yerim. Çünkü hayatımda ilk defa Minecraft'ta bu kadar ilerledim. Oha! Ne kadar iyi bir şey ya. Bu bana çıkmıyor oğlum normal şeyde. Oyuna ilk başladığımda da bulmuştum bunu. Ama şey, hiç böyle şeyler çıkmadı. Birkaç tane ekmek çıktı. Bir iki demir parçası çıktı. Bu kadar. Neyse şunları da alalım en azından. İşe falan yarar. Şu, şu sandığı da alalım yani, <laughs> lazım olur. Başka ne yapsak? Şu obsidyenleri alsak mı acaba? Ya obsidyenimiz zaten kırk bir. Niye alalım ki? Acaba Nether'a mı gitsek artık ya? Çok uzun dünyada durduk. Bunları biz üç dört bölüm önce almıştık şeyleri falan. Ee, obsidyenleri. Evet arkadaşlar bence artık Nether'a gidelim. Ned- Nether'ı özledim be. En son Nether'a ben, tabii siz görmediniz, ben hiç girmedim yani. Yaratıcı modlarda falan girdim sadece. Ben niye böyle bir şey yaptım? Saçma salak. Neyse düzeltiriz, yapacak bir şey yok. Tamam şimdi çakmağımız var Allah'tan. Çakmağı yapmak için çok uğraştık yani. O zaman giriyorum. Hayatımda ilk defa hayatta kalma modunda portala gireceğim. <laughs> Olmadı. Oha, çok iyi değil miydi? Neyse gidiyoruz. Bir tane gömelim. Oo, yalnız çok çılgın bir yerde doğduk. Enderman bulabilir miyiz acaba? Ya ben sanmıyorum Enderman bulabileceğimizi ya. Çok kötü bir yerde doğduk. Buradan aşağı düşsem var ya kendimi asla affetmem. Allah sakın bak. Şakası olmaz bu işin. Burası niye yanıyor lan? Aha, niye mi aşağı? Lava atlasam.
Buradan aşağı ineceğim ama lava atlayacağım. Lavın tam şu kenarına böyle. Çok korkuyorum. Portalı kaybetsem de bir şey olmaz. Şuraya çat yapıştırırız. Geri gideriz zaten. Allah. Tamam ama en azından hayatta kaldım. Lan. Aman diyeyim bak. Sakın. Oh. Aman diyeyim. Ölürsem kendimi asla affetmem. Niye yemiyor lan? Ha şey kalkandan dolayı. Tamam. Oh be, ölüyordum. Ama en azından yere düşseydik daha çok canımız giderdi bence oradan. Lava atlayıp hemen geldik. Suya atlar gibi. Şimdi şuradan zıplasam ama ben buraya niye geldim kardeşim? Hayır sakın. Heh, tamam. Şimdi Pipkin görmüştüm ben sanki. Nerede o acaba? Lan ne oluyor? Ben nereden atladım? Biraz Pipkin öldüreyim. Pipkin yürü git. Sen bana mı karışacaksın? Sessiz ol, sessiz ol. Video çekiyorum. Lan güçlüymüş Pipkin. Oha! Sakın! Burada ölürsem kendimi asla affetmem. Altın elma yok mu? Altın elma yemem gerek. Oh tamam. Aman diyeyim bak, burada ölürsem var ya. Gitti yani. Buradan nasıl geri üste çıkacağız acaba ya? Neyse. Portala gitmek istersek zaten yapıştırın gitsin yani. Şeyimiz var. Portalımız. Hoppa. Şimdi buradan neyle çıkacağım? Bloğum yok. Obsidyenle mi çıksam acaba? Obsidyene zaten ihtiyacımız olmayacak.
O banyonun terlikleri de terlikleri de iyi ayakkabı da yok.
Tamam bak bu kadar.
Ya ben
Lan yürü git.
Değiştiremedim, değiş.
Yürü. Gördünüz değil mi? Ben çok saçma bir şey yaptım. Arkadaşlar ben dünyaya geri döneceğim. Geri döneceğim ama uzun süre sonra. Şu an asla olmaz yani. Yapamam. Çakmak. Hopa. Dünyaya geri dön. Dünyada biraz zombi falan kesip alıştırma yapacağım. Çünkü çok zor. Gerçekten bak.
Beyaz değil ya, mavili gibi.
Çok zor yani bak. Obsidyenlerimiz bitmesin ha sakın bak. Obsidyen biterse büyük sıkıntı yaşarız. Ben bu obsidyenleri suyla lav karıştırarak yaptım. Çok da zor değil ama yani. <gasps> Köy. Koş koş koş. Ulan çalışma masam burada mı benim? Çalışma masamı kaybetmiştim ben. Yok. Yatağımı kaybetmiştim ben. Yatağım yok şu an. Köyden bir tane yatak alalım. Sonra gece oluyor zaten. Biraz zombi keselim. Alıştırma yapalım yani.
O
Tamam tamam çık çabuk. Hızlı olalım. Zombiler gelecek.
şu tahtayı da giymiyorsan atıver yukarıda anca.
Alıştırma yapacağız. Çok korkuyorum ya. Arkadaşlar Nether'a giriyoruz yani.
Oturdum göbekli. Doğru.
Tamam şimdi.
Banyo o terlikleri bu.
Hadi. Özür dilerim. Özür dilerim. Seni çok güzel bir yere göndereceğim. Bak cennet nasıl? Neyse. Aha demir golem. Lan kaç! Aa! Demir golem hayırdır oğlum sana? Başlarım senin keyfine. Hayırdır oğlum sana? Sen kimsin bana vuruyorsun? Lan! Allah. Oha! Demir golem çok sağ ol bak.
Evet,
Aa!
Şu tahta.
Allah'ım yardım et.
Oralarda.
Ölürsem kendimi affetmem. Ölürsem kendimi affetmem.
Hep ben
Hayırdır oğlum sana? Demir golem aralarından en güçlü.
Lan! Oh. Kaç demir verdin? Dört, tamam. Oo, neydi o ya? Blok üste çıkmadan kazanamazsın yani. İmkansız. Tabii benim elimde elmas balta var. Benim yenmem normal yani. Ama imkansız başka türlü yenmek. Şurada sandık olması gerek. Ben senin sandığını da. Şurada da sandık olabilir. Yok. Bak şu evde sandık falan vardır bak. Yüzde yüz eminim. Lan. Yürü git. Sen de yürü git. Oo tamam. Oğlum ne işime yarayacak elma ya. Şu yemeklerime bak. Zombi mombi yok. Ha, o taraflarda var. Bum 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 bum. Hoş. Bugün intikam günü. Oh. Oh. Hayırdır oğlum sana? Allah. Neredesiniz? Korkmayın. Daha yeni başlıyorum. Başka? Korktunuz değil mi? Bak nasıl kaçıyorlar bıdır bıdır. Gelin oğlum buraya. Korkulacak bir şey yok. Sadece bir tane saplayacağım böyle. Oh. Örümcek ne kadar güçlüymüş lan öyle. Oh. Bana zarar verebileceğini sanıyorlar. Beni korkutabileceklerini sanıyorlar. Ama imkansız. Allah.
Sana ver. Öldürüyor. Beni o lafları bana öldürüyor.
Allah.
Tamam mı?
Kalkanım kırılacak gibi hissettim yani.
O laflar beni öldürüyor. Bir şey olmuş. Belki şu yap, belki bunu yap.
Gelin lan buraya. O. O. Güzel.
Ay anam öldürüyor.
Tamam. Süper. Şimdi
Bak burada
Ya, o bu.
Tamam süper. Böyle böyle. Öyle öyle kazanacağız. Yapacak bir şey yok. Var mı başka? Nasıl da korkaklar kaçıyorlar hemen.
ya.
Gelin oğlum gelin, bir şey yok. Korktular bak.
Ben anlamıyorum. Ben anlamıyorum geliyor sana.
Siz bizim köyün gözüne mi bakıyorsunuz? Köye ne zarar vereceksiniz? Tam demir golemi öl ölebilir. Ama ben ölmem. Allah.
Ben haftaya bir kere oruç çok diye.
Ah, tamam. Bence şu an çok iyi bir durumdayız. Ah, demir golem. Oo. Demir golem yardım et. Demir golem ne yapıyorsun ya? Yardım etsene. Lan ben bir... Lan zombilere saldır. Niye bana saldırıyorsun? Bebek zombi. Yürü git. Yürü git, çarparım ağzına. Bebek. Şeye bak, demir goleme bak. Onlardan çıktı. Kaçmam lazım. Arkadaşlar çok zor bir durumdayız. Oh. Demir golemle zombiler geliyordu en son. Bırakın lan demir golemi. Oh. Oh. Demir golemi öldürdünüz. Gelin buraya gelin. Daha işim bitmedi sizde. Daha şimdi işim bitmedi sizin. Ya oğlum yürü git, boğulmuş sudan çıkmışsın bana laf atıyorsun ya. Allah! Sakın. Yalan söylemeyeceğim. Şu an çok kötü bir durumdayım arkadaşlar. Gerçekten şu an çok kötü bir durumdayım. Buradan nasıl çıkacağımı bilmiyorum.
Emir gelmeyin bizi ağır şey oldu
Yok geliyor, ne geliyor?
Allah'ım yardım et bana.
Abi ya.
Yürü git.
Ben de çok seviyorum.
Ne yaptın biliyor musun?
Beni gördü mü iş aklına gelir.
Ne yapsam, bir tane ok var bak sanki.
Tencereleri yarım yemekten koyun buralara. Ocağa
Oh, tamam süper.
sonra öyle yaranır. Bir de öyle.
Oh, ödüm koptu. Bir an var ya, ödüm koptu.
Konuşunca bana
Hayatımın sonuna kadar burada kalacağım sandım.
Tamam, eyvallah.
Çalışma masası görüşürüz. Bir boka yaramıyordum zaten. Altın görüşürüz. Dur. İlk önce bunu. Ha, tamam. Çalışma masasını koymaya gerek yok ama bütün şeylerimiz gitti. Ben çok korkuyorum şu an. Nether'a gidemeyeceğiz. Şu şerefsiz demir golem var ya. Beni mahvetti. Ulan demir golem. Ulan demir golem. Gel gel. Ne yapacaksın lan sen bana? Sen beni mi döveceksin? Şerefsiz.
doğru konuşur musun?
Video çekiyorum. Arkadaşlar bay bay.